Evet, kayıtta.
Dedin mi? Sayın Başkanım, Beykoz Doğuş Haber Gazetesi olarak ilçemize 13 yıldır hizmet veren bir yerel gazetenin sahibi olarak yayın formatımıza uyan bir düşünceyle size Sayın Başkan'ın, Sayın Beymez Başkanı Adem Öztürk Bey'in 4 dönem belediye meclis üyeliği yapması, kısa dönemde de belediye başkanlığı yapması dolayısıyla Sayın Zekayi Emeç Bey'in de aynı şekilde yine 3 dönem yerel tecrübelerini Beykoz'da paylaştığından dolayı sizleri gazetemizin yayın formatına uygun olarak Beykoz halkına hitap ettiğimiz kitleye duyurma anlamında düşüncemiz oldu. Bunu size açtık. Bunu kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bizim için Beykoz'un güçlü kuruluşu olma yolunda ciddi çalışmalar olduğunu inandığımız Beymez'in kurucu üyesi, yönetim kurulu üyesi olup şu anki yönetimde başkan yardımcılığı yapan Sayın Zekayi Emeç ve şu an başkanlığı yapan Sayın Adem Öztürk'le söyleşi yapma teklifinde bulundu.
Evet.
Kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bizdeki olan özgeçmişlerinizi rica ettim. Orada olayın detayları var ama ben yine klasik sorularım olacak. Özgeçmişinizdeki detayın dışında siyaset süreciniz nasıl oldu? Günümüze kadar nasıl geldi? Birinci sorum bu Sayın Başkan. İsterseniz sizden başlayalım. Siyasete başlangıcınız ve günümüze gelişiniz nasıl oldu Sayın Başkanım?
Her şeyden önce böyle bir imkanı bize sunduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Siyaset tecrübeyle, yaşanarak öğrenildiğini her şeyden önce bütün insanlara, bu işi yapmak isteyenlere hatırlatmak istiyorum. Ben 1983 yılında Anavatan Partisi'ne kaydolmuştum. 84 yılında bana belediye meclis üyesi olmam için teklif edildi. Rahmetli Özal'ın hayatımda hiç unutamadığım halka hizmet, hakka hizmettir düşüncesinden etkilenerek böyle bir hizmete talip oldum. Ve bu şekilde ilk Ali Başkan'la, Ali Zengin'le başladım. Şevket Arıkan'la devam ettim. Üçüncü dönem
Yücel Bey üçüncü dönem.
Yücel Başkan'la devam ettim. Dördüncü dönemde Alaaddin Başkan'la devam edip siyaseti bıraktım.
Ve günümüz Belediye Meclis Üyeleri Derneği'nin şu an başkanısınız.
Evet.
Başkanım çok teşekkür ederim. Birinci sorumuza aldığınız cevap yeterli. Aynı soruyu Sayın Zekayi Emeç büyüğümüze de aktaralım. Sizin siyasi geçmişinizi bugüne güncellersek siz ne zaman başladınız? Hangi evrelerden geçtiniz başkanım? Buyurun.
Şimdi önce ben de Adem Başkan dediği gibi size bize böyle bir imkan verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Ben ticaretle uğraşıyordum. 1984 yılında dükkanıma devamlı siyasiler geliyorlardı. Sivil toplum örgütlerinden de uğraşıyordum. 1984 yılında Anavatan Partisi Bakırköy İlçe Teşkilatı'na kayıt oldum. Kayıt olduktan 3-4 ay sonra delege seçildim. Delegelerin ne olduğunu da bilmiyordum o zamanlar. İşimizden gücümüzden şey yapıyorduk. Sadece oradaki bazı arkadaşlar şunu söylüyorlardı. Siyasete atılan insanların vakti ve nakdi olması gerekir diye öyle bir girdik. Girişimiz o giriş oldu. Ondan sonra 1994 yılına kadar Anavatan Partisi'nin ilçe teşkilatı bütün kademelerinde görev aldım. 94 yılında Sayın Ali Talip Özdemir'in isteği üzerine meclis üyesi aday adayı oldu. Ve 1994'te meclis üyesi olarak da Bakırköy Anavatan Partisi'nde meclise girmiş oldum. İlk meclis üyeliğim de böyle oldu.
Daha sonraki siyaset süreciniz günümüze kadar nasıl geldi?
99 yılı gelmeden 98 yılında parti içerisinde çekişmeler vardı. Ben Anavatan Partisi'ne istifa ettim. Bir sene bağımsız kaldıktan sonra o zaman Fazilet Partisi İl Başkanı Sayın Numan Kurtulmuş Bey, Fazilet Partisi İl Başkanı'ydı. Dolayısıyla şu andaki Bahçelievler Belediye Başkanı Osman Develioğlu'ndan haber gönderiyor. Osman Develioğlu da il yöneticisiydi. Numan Bey sizle görüşmek istiyor dedi ve beni Numan Bey'in yanına götürdü. Numan Bey de beni aday olacaktı o zaman belediye başkanlığına. Büyükşehir'de görmek istedi. Büyükşehir Belediyesi'ni görmek istedi. Fakat Bakırköy'de Fazilet Partisi'nin oyu olmadığı için Beykoz'da doğumlu olduğum için Beykoz'dan beni meclis üyeliğine teklif etti. Ben de kabul ettim. O sıra burada belediye başkanımız olan şimdiki belediye başkanı Yücel Bey'i aradım. Kendisine dedim ki böyle böyle bir durum var. O da kendisi baş üstüne dedi, başımız üstüne yeriniz var dedi, gelebilirsin dedi. Beykoz'a da böyle gelmiş oldum. Siyasete böyle başlamış oldum.
Ve güncelledin, bugüne kadar böyle geldiniz.
Ondan sonraki dönemlerde buraya geldik. Burada 10 sene seçim kaybettik. Fakat ben hem Beykoz Meclis Üyesi seçildim hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi seçildim. O zaman belediye başkanımız Ali Müfit Gürtuna'ydı. Böyle bir müddet devam ettikten sonra Fazilet Partisi kapandı. Fazilet Partisi kapanınca ben yine burada meclis üyesiydim. Bir miktar bağımsız kaldıktan sonra AK Parti'ye üye oldum. AK Parti kurulmuştu. AK Parti'ye üye oldum. Sayın Ahmet Batu o zaman ilçe başkanıydı. Onun isteği üzerine de meclis üyeliğine tekrar aday adayı oldum. Dolayısıyla kazandık. Muharrem Bey'le beraber çalıştık. Muharrem Bey'in döneminde de meclis başkan vekiliydim. Aynı dönemde hem meclis başkan vekili ve encümen üyesi olarak da bir görev yaptım. Çok önemli görevdi bunlar.
Evet, evet.
Dolayısıyla bu meyanda 7-8 sene İstanbul Boğazı Belediyeler Birliği üyeliğinde bulundum meclis üyeliğinde. Yani Sarıyer, Beykoz, Üsküdar, Beyoğlu ve Beşiktaş belediyelerinin Toplum olarak girdi. Şimdi 99 2004 2004 2009 böyle olunca bu dönemde partimizin tüzüğüne göre 3 dönem meclis üyeliği yapanlar, gerçi ben AK Parti 3 dönem yapmadım ama 5 sene beklememizi gerektiğini söylediler. Biz de 5 sene bekledik. İnşallah 3 ay sonra 5 senemiz de doluyor. Şu anda tekrar belediye meclis üyeliğine aday adayı oldum.
Ve
Arkadaşlarımız, teşkilatımız, büyüklerimiz kabul buyurursa olur ve bu dolayısıyla da gençlere faydalı olur. Yani hep
anladım Sayın Başkanım. Oraya geleceğim. Cevap niteliğinde biraz daha güçlü sesle konuşursa kaydımız o kadar güzel olur.
abi, tabii.
O kadar güzel olur. Sizin bu soruya ilaveten çok kısa cevap vermenizi istiyorum. Kaç yıl Beykoz'da oturdunuz? Beykoz'la olan bağınızı bir cümleyle çok hızlı.
Ben 1945'te doğdum. 1971 yılına kadar Beykoz'da oturdum.
Kaç yıl yani siz bunu hesaplamışsınız?
26-27 sene.
Yani sonra ailenizin geçkenler çok kısa onu da söyleyeyim.
Sebebini de söyleyeyim size.
Ben duymuşum ama unuttum.
O zaman köprü falan yoktu. Ben Tahtakale'de çalışıyordum.
Evet.
Buradan sis basıyorduk. Kanlıca'ya kadar sis oluyordu. Kanlıca'dan sonra açık oluyordu. Motorla geçiyorduk. Yeniköy'e oraya çok zordu. Bir fırsat bulduk. Bakırköy'de bir küçük bir daire aldık. Böyle dolayısıyla Bakırköy.
Yani sokaktaki Zekayi Emeç Bakırköylü sözcüğünü aşmış olduk. Zekayi Emeç Özbez Beykozlu.
Elhamdülillah Orta Çeşme.
Tamam, çok güzel.
Özbeöz.
Özbez derken Beykoz dedik. Ortaçeşme Beykoz ikisi de başkanım yani. Ortaçeşme ayırın yani şimdi. Hemen geçiyorum ikinci sorumuza. Sayın Adem Başkanım ve Sayın Zekayi Başkanım birer birer cevaplayacaksınız. 4 yıllık ve 3 yıllık yerel tecrübeniz sonrasında gerçekten çok ulvi bir görev yapıyorsunuz. Yerel meclisimizde bugüne kadar hizmet etmiş belediye meclis üyeleri topladığınız dernekte halen hizmetiniz devam ediyor. Ama bu arada geride bıraktığınız uzun yılların tecrübesi var. Bu tecrübeyle günümüzün aktif siyasetçilerine, gerçi Zekayi abi hala aktif aday, kendi kendine tavsiyelerde bulunacak ama siz ve yine siz Sayın Zekayi Başkanım ne tavsiye ediyorsunuz? Onlara ne öneriyorsunuz? Siyaset yol haritalarında şundan ayrılmasınlar derken ne diyebilirsiniz? Buyurun Adem Başkanım.
Bu konuda söyleyeceğim 3 tane cümle var. Bir tanesi, siyaseti bir araç olarak, amaç olarak değerlendirilmemesi arkadaşlarımızın. İki, siyaset tecrübeyle yapılırsa sonunda iyi neticeler olur. Üçüncüsü, siyaset bedenle değil, beyinle yapılıyor. Ne kadar bu işin içinde olursanız o kadar bilgi birikiminiz olur. Biz genciz demekle değil, bu işi bilenlerle beraber olmak lazım ve bunlardan istifade etmek lazım diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Sayın Zekayi Başkanım, siz aktif siyasetçi olarak Genç kuşağa ne tavsiye edersiniz?
Şimdi ben başımdan bir şey daha evvelden geçmiş olan bu üçüncü dönemde seçildiğimiz zaman bazı genç arkadaşlarımıza grupta şunu tavsiye ettim.
Buyurun, çok kısa rica edelim.
Arkadaşlar, şimdi hepimiz meclis üyesiyiz. Hiçbirimiz birbirinden üstünlüğü de ve aşağılığı da yoktur. Ama bürokrat arkadaşlarla diyalog kurarken lütfen bilinçli şekilde kurun. Ben siyasette ne öğrenmişsem bürokratlardan öğrendim. Onun için bürokratlardan yarın öbür bir şey isterken usulüne kaidesine göre isteyin dedim. Ve bazı arkadaşlar bunu kulak arkasına attılar. Gün geldi. Aralarından bir tanesi gitti Beykoz'a, bir tanesi arkadaşımıza dedi ki işte bize bana şunu vermiyorlar, bunu vermiyorlar. Bak ben size daha evvel de dedim ki böyle böyle usuller vardır bu işlerin gibi. Onun için bu işlerde Adem Başkan dediği gibi sabır lazım, beyni kullanmak lazım. Bir de gelen komisyondaki dosyaları bakmak lazım, incelemek lazım, koşuşmak lazım. Yani böyle kendinden olmuyor bu işler. Tecrübeyle oluyor bu işler. Tecrübe de kolay kolay olmuyor. Yani ben meclis üyesi oldum da şöyledir böyledir diyorum. Meclise ilk adım atan insanların oraya bir boşluk içerisine giriyorlar. Orada 2 sene sonra, 3 sene sonra belediyenin birimleri nasıl çalıştıklarını öğreniyorlar.
Ondan sonra süre bitiyor.
Ondan sonra süre bitiyor. <laughs> İşte benim bildiklerim bunlar yani.
Anladım. Şimdi son soruma geçeceğim. Aktarmak istediğim bir şey mi var başkanım?
Hayır, hayır.
Son soruma geçmeden önce Sayın Zekayi Başkan'la ilgili ben bir gözlemimi aktarmak istiyorum. Zekayi Başkan ikili ilişkilerde alabildiğince mütevazi, alçak gönüllü ama yıllanmış tecrübesini mecliste kullanırken çok otoriter. Ben meclis başkanlığı döneminde çok izledim. Şöyle bir imaj uyandırıyor. İster muhalefetten, ister iktidar partisinden nasıl bir sorun meclise yansırsa yansısın, meclis başkanı, başkan vekili Zekayi Emeç bunu bir şekilde yumuşatır, ortamı bulur. Her türlü sorunun çözümü gibi gözüküyorsunuz. Ama oradan indikten sonra ayrı bir kimliğe bürünüyorsunuz. Oraya çıktığınız zaman ayrı bir kimliğe bürünüyorsunuz. Bunu nasıl başarıyorsunuz? Bir cümleyle başkanım, çok kısa.
Şimdi yine bir olay anlatmak istiyorum.
Çok kısa olsun ne olur.
Bütçe toplantısındaydık mecliste. Meclis tabii ben idare ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Alparslan arkadaşımız bizim partimiz aleyhinde beni eleştiriyordu. Muharrem Bey de belediye başkanı kendisi orada oturuyor. Muharrem Bey dedi ki bana da sataşma var. Sayın Başkanım siz lütfen oturun. Zamanı geldiği zaman size söz vereceğim dedi. Alparslan da ilk konuşması olduğu için heyecanlıydı biraz. Yani onun söylediği laflar bana da geliyordu yani benim partime de. Alparslan'ı bittikten sonra Sayın Başkanım buyurun kürsü sizin dedi. Ve Muharrem Bey tabii ki kendi usulünde çok güzel konuşmasını bir arkadaş konuştu. Dışarı çıkarken Alparslan geldi bana sarıldı. Başkanım dedi böyle kürsüden indirseydin dedi. Vay dedi senin haline dedi. <laughs>
Evet. Ben de bunu gözlemlediğim için. Şimdi değerli başkanlarım, çok önemli bir tecrübeyle Beykoz halkının ciddi beklentisi olan sivil toplum yaşamının, siyasi yaşamın, merkezi yönetimin ve yerel yönetimin ciddi beklentisi olduğuna inandığım bir kurumun şu anda yönetimindesiniz.
Estağfurullah.
Ama beni lütfen bağışlayın. Kurulduğumuz günden bu tarafa ben derneğinizle diyalog halindeyim.
Estağfurullah.
Zaman zaman bazı önemli tespitlerle güne damga vurmaya çalışıyorsunuz ama sanki bir kopukluk var gibi, sanki Beykoz sizi yeterince kabul edememiş gibi genel bir kanı var. Bu Beymez Derneği'nin daha etkin olabilmesi için, sivil toplum kuruluşlarının size daha büyük paye vermeleri için, paye derken itibar anlamında söylüyorum. Ben bakıyorum bazı sivil toplum kuruluşları hiç işlem yapmıyorlar ama kamuoyunda Beymez'den çok çok öndeler. Beymez'i daha aktif, daha aktivasyonu fazla hale getirmek için neler öğreniyorsunuz? Bunu da kısa kısa alalım. Adem Başkanım sizden alalım. Ondan sonra sizden Zekayi Başkanım. Buyurun başkanım.
Şimdi biz seçildiğimiz zaman zannediyoruz ki her şey bizden ibaret. Kaybettiğimiz zaman da zannediyoruz ki her şey bitti. Oysa bizler Beykoz'un yerel parlamenterleriyiz. Her vesileyle bunu anlatmaya çalıştım. Seçilecekse seçimden sonra da halk bizi bir dönem de olsa seçtiği için Beykoz halkına bizim sorumluluğumuz olduğu bilincinde olması lazım buradaki üye arkadaşlarımız.
Yani aktif çalıştıkları zamanki gibi buranın irtibatlarını kesmemeleri gerektiği.
Kesinlikle.
Yani o kadar sık aralık olmasa da bunu belli zamanlarda size göstermeleri, dernek yönetimine göstermeleri, dernek etkinliklerine katılarak buraya sahip çıkmaları gerektiğine inanıyorsunuz.
Hı? Kesinlikle öyle.
Bu şu an yeterli olmuyor gibi değil mi başkanım?
Asla.
Evet.
Seçilen, bugün iktidarda olanlar zannediyor ki dünya bizden ibaret, onlar pek hiç gelmiyor. Diğerleri de biz nasılsa kaybettik, bizim için her şey bitti gibi bakıyorlar. Dolayısıyla biz burada 9 arkadaşımızla elimizden geldiği kadar Beykoz'un sorunlarını bilimsel manada, teknik manada sizlerin de basın olarak katkılarıyla kamuoyuna sunmaya çalışıyoruz. Ama bu sunma esnasında görüyorum ki bizim ne bugünkü ne geçmişteki meclis üyesi arkadaşlarımız bu konuda duyarlı değil.
Biraz daha özveri diyorsunuz yani, öyle mi başkanım?
Kesinlikle burada benim gibi belki 4 dönem olmamış olabilir ama yıllarını vermiş deneyimli insanlar var. Neden bize lokomotif görevi yaptırmıyorlar? Bizi onların teşvik etmesi, daha ileriye getirmesi lazım.
Siz de zevk alıp daha iyi çalışmanız lazım.
Tabii ki, tabii ki.
Başkanım sizden anladım. Bu sorunun cevabını kısa tutuyorum. Aklıma bir soru daha geldi. Onu da sıkıştırmaya çalışacağım. Zekayi Başkanım sizden de alalım. Beymez'in aktivasyonunun artması için.
Şimdi bakın, Beymez'i kurarken biz bunu Bakırköy'de de kurduk.
Beymez'i kurarken biz arkadaşlarla kurduk ve şu andaki yönetimdeki arkadaşlarımız Beykoz'da hepsi meclis üyeliği yapmış ve çok tanınan insanlar. Bu suç bizde değil, yönetimde değil. Gelen arkadaşlarımızda yani suç olarak hayır, suç olarak kabul etmeyelim de yani sürçülisan olursa özür dilerim.
Ben zaten yönetim olarak söylemedim. Genel söyledim ben.
Yalnız arkadaşlarımız sahip çıkmıyorlar. Kendilerine çağırdık. Kendilerini tek tek arıyoruz. Cenazelerini bildiriyoruz. Hastaneden kartlar çıkarttık. Yani biz elimizden geldiği kadar bütün...
Zekayi Başkanım çok özür dilerim. Cenazeleri bildirme konusunda mevcut yerel yönetimle de diyaloglarınız iyi değil. Geçtiğimiz günlerde yakın zamanda bir büyüğümüz rahmete kavuştu. Normalde bütün basın mensuplarına, sivil toplum kuruluşlarına çekilen mesaj gibi Beymez'e de mesaj çekilmesi lazım. Sayın Adem Başkanım'la ben haber verdim.
Orada haklısınız. Orada haklısınız. Orada haklısınız.
Bu diyalog eksikliğini bence bununla ilgili kısa bir çalışma yaparak çözersiniz abi.
Çok teşekkür ederim. Orada bakın ne kadar konuşunca bizim bir eksiğimiz ortaya çıktı.
Bence çözersiniz bunu.
Siz bize bunu söyleyince biz size teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Arkadaşlarımız da burada bize telefon edildiği zaman herhangi bir yerde biz anında mesaj çekiyoruz. Ama biz dışarıdan öğreniyoruz, kendi gücümüzle öğreniyoruz, kendi bilgimizle öğreniyoruz.
Evet, geçtiğimiz günlerde işte ben o hissi aldığım için aradım Sayın Adem Başkanım'ı.
Bakın sizin bunu, bak siz çok teşekkür ederim. Siz bize bilgi verdiniz. Biz bundan sonra burada olan herhangi bir şeyi basın mensuplarına mesaj çekeceğiz.
Ben orasını aktarmadım Sayın Başkanım. Ben örneğin belediyemizin veya kaymakamlığımızın bir haber verme konusunda diğer sivil toplum kuruluşlarına davrandığı gibi Beymez'i gündemine alıp atıyorum belediyenin demesi lazım ki eski İl Genel Meclis Üyemiz Sayın Ahmet Öztürk ölmüştür, vefat etmiştir, şu gün kalkacak şu camiden demesi lazım.
Vefat etmiş.
Diğer tarafta çekilen mesaj gibi. Bu anlamda söyledim ben. Biz de paylaşırsınız, paylaşmazsınız o işin en son perdesi. Hoş bizimle de zamanında paylaştığın zaman ondan da büyük mutluluk duyarız biz. Burası anlaşıldı. Ben şimdi işin bölümüne geçeceğim. Duygusal bölümüne. Duygusal dendiği zaman işin hep şekli değişir. Ekonomik bölümü zannederler. Bu işin bir ekonomik bölümünün olmadığını başında söyledik. Sıfır bedelli bir ekonomik bedel diyelim. Bedel sıfır ne demek? Bedelsiz. Gücü olmayan rakam. Duygusal bölümü şu. 4 dönem siz yaptınız, 3 dönem siz yaptınız. Sizlerden hatıra fotoğrafları aldım. Tarayıcıdan tarayıp tekrar size geri vereceğim. Onlardan uygun olanları internet sitemde bol, gazetemde olanaklarım nispetinde basacağım. Ama orada ben çok büyük Beykoz hizmetleri olan, geçmiş dönemde yerel yönetimlerde bulunan birçok abilerimizi gördüm. Birçoğu da rahmete kavuştu. Rahmete kavuşanlarla, hayatta olanlarla ilgili düşüncenizi söyleyin ve o düşüncenizle birlikte konuşmamıza siz veda etmiş olursunuz. Arkasından Sayın Başkanıma.
Tamam, doğru, tamam.
Önce siz buyurun Sayın Başkanım.
Şimdi tabii şu Beymez Derneği Başkanlığı bana ne kadar mutluluk veriyorsa, geldiğim zaman şu benim ilk dönemde baktığımda %50'sinden fazlasının resimlerinde vefat şeklinde gördüğümde o kadar da huzursuz oluyorum.
Evet.
Ama hayatında bir gerçeği.
Birçoğu çalışma arkadaşınız.
Birçoğu çalıştı. 20 sene dönüp geldiğimiz zaman 10 senede bir boşluğum var, 30 senelik bir mazi.
Evet, evet.
Yani bu kolay unutulacak bir şey değil. Bunlar benim için büyük bir mutluluk. Yine hayatımda en büyük mutluluklarımdan bir tanesi de Allah bana nasip etti. 20 sene bu görevi yaparken bugün Beykoz'da görev yapan, yapmış tüm belediye başkanlarıyla beraber çalıştım. Muharrem Başkan benim ilk dönemimde de bizim başkanımız.
Evet. Sayın Başkanım, yarım kalmıştık.
Evet.
Muharrem Başkan'ın sizin döneminizde Özel Kalem Müdürlüğü yaptığından bahsedip orada kalmıştık. Oradan alalım ve bitirelim. Buyurun.
Muharrem Başkan bizim ilk dönemde özel kalem müdürlüğünü yapmıştı Ali Başkanımızın.
Evet.
Dolayısıyla hepsiyle çalışmış oldum bu vesileyle.
Bu dernek vasıtasıyla onlarla da tekrar beraber olduk.
Aynen öyle. Bu dernek vasıtasıyla da bütün hepsi derneğimizin üyesi. Hepsiyle beraberiz. İnşallah bundan sonra gelecek arkadaşlarımız da kim gelirse hepsine de başarı diliyorum. Ancak Beykoz'da belediye meclis üyeliği, İl Genel Meclis üyeliği ve belediye başkanlığı yapmış arkadaşlarımızdan rahmet, öbür dünyaya göç edenlere rahmet diliyorum. Sağlıklı olanlara da sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Sizlere de bize bu imkanı sunduğunuz için yerel basın olarak çok ama çok teşekkür ediyorum. Bütün çevremizin de yeni yılının hayırlı, uğurlu, geleceğe umutla bakması dileğiyle çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz sevgili Adem Başkanım. Bu arada Zekayi Başkanım, makinemiz iyi ki 20 dakikalık süreci dolmuş. Adem abi az önce çok duygusallaştı. Toparlanmasını sağladık. Daha düzgün bir kayıt almış olduk.
Adem sağ olsun, Adem sağ olsun.
Yani makinenin size bu bir jesti olmuş oldu abi.
Adem sağ olsun, hakikaten duygusal bir arkadaştır. Burada bir arkadaşımızın bir haberi, kötü bir haberi geldiği zaman burada çok zaman oturup karşılıklı ağlamıştır yani. Ben onu ağlayıp bilirim.
Anlıyorum.
Ben de size, bize bu imkanı verdiniz.
Buyurun Zekayi Başkanım, siz de.
Böyle bir şeyde bulunduğunuz için hakikaten hem size hem ekibinize sonsuz
Yalnız bu bir imkan değil, imkan olarak algılamayın. Bu bizim gazetemizin yayın ilkesine uyduğu için bizim itibarımızı artıracak, bize artı olan bir şey.
çok teşekkürler.
Siz bize bunu sağladığınız için biz de teşekkür ediyoruz.
Ben şimdi Adem Başkanım söyledi ama ben ayrıyeten mesela bizim bir Şeref abimiz vardı.
Buyurun başkanım.
Cumhuriyet Halk Partisi meclis üyesi.
İtalya'ya gitmiştik ondan. Buraya geldik, bir ay sonra vefat etti. Bize çok koydu mesela Şeref abi.
Şerafettin Köksal.
Şerafettin abimiz vardı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin, amin, amin.
Ali Murat abimiz vardı, Beykoz'un sevgilisi.
Muratoğlu.
Ali Muratoğlu vardı, İl Genel Meclis Üyesi. Hatta şöyle bir esprisi vardı. Ara dönemde İl Genel Meclis Üyesi olunca tabii çok samimi çocukluk arkadaşımız. Vali Bey yakasına rozeti taktığı zaman geldi bana. Ya Zekayi dedi, bir bak bakayım şu rozet dedi. Araba farı gibi parlıyor. Allah aşkına da şuna bir bak dedi falan. Bunlar güzel şeyler. Sonra Cemal kardeşimiz vardı bizim dönemde. Cemal Şener. Allah gani gani rahmet eylesin.
Evet.
Son olarak da bizim dönemde Mehmet Özgümüş kardeşimiz vardı. Onlar hep ziyaret ettik biz Adem Başkan'la. Allah hepsine gani rahmet, yani rahmet diliyorum. Allah mekanlarını cennet etsin.
Aklımıza gelen Halit abi, Halit Yeşilbaş, Metin Erkan.
Tabii hepsi Allah gani gani rahmet eylesin. Ve çok hasta meclis üyesi arkadaşlarımızı gezdik ama maalesef sizin de buyurduğunuz gibi derneğimize ne hikmetse ama şunu da söyleyeyim. Mesela diyelim ki bugün belediye başkanı buraya geleceğini duysa bütün meclis üyesi buraya geliyor kardeşim. Bir de bu var yani. Bizim burada bir şeyimiz yok. Biz de onları bekliyoruz, gelsinler, yapsınlar, etsinler. Onun için ben fazla şey yapmak istemiyorum. Bu meyanda tüm Beykoz halkının yeni yılını kutluyorum. Sağlık, mutluluk diliyorum. Allah ülkemize, milletimize, dinimize, diyarımıza zeval vermesin. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanlarım, ben de Doğuş Haber olarak size çok teşekkür ediyorum. En azından geçmişte benim önerimle ne abiydi? Kanlıcalı abimiz, rahmetli olan
Ya rahmetli hep beraber gezmiştik, gitmiştik. İl Genel Meclis Üyesi.
İyi günler.
3-4 ay evvelsi öldü.
Sacit miydi?
yok değil.
Sacit. Bakın gelin tabloda yeri var.
Zeki abi bak gel. Onun adını da yad edelim. Az önce konuştuğumuz abi. Ben onun sıkıntısını bir vesileyle öğrendim. Yine başka bir toplantıda burada size getirdim ve siz de işte derneğin şeyini abi ismi söylesin. Evet Zeki abi, neydi adı abi?
Macit Durmaz.
Macit.
Macit abi.
Kanlıca.
Macit abi sıkıntısını ben burada dile getirdiğimde sağ olun siz de ilgilendiniz. Hemen oraya gittiniz. En azından yani bir sosyal sıkıntıyı öğrendiğiniz zaman çözüm noktasında olanaklarınız ölçüsünde olayı dillendirdiniz. Hastaneye gidilmesi konusunda, bakımı konusunda belediye başkanı evet bizzat ilgilendiniz.
Belediye başkanımız bizzat devreye girdi.
Ben de bunun için özellikle teşekkür ediyorum. Ve bugünkü Az önce yayının sonunda da söyledim. Bugünkü söyleşimizi gerçekten bir lütuf olarak algılamayın. A'dan Z'ye kadar Beykoz'a 3 dönem ve 4 dönem hizmet eden iki büyüğümüz olarak okurlarımızın sizi tanıması açısından düşündük. Bizim teklifimizi kabul ettiğiniz için, gazetemizin yayın ilkesine de böyle katkıda bulunduğunuz için ben de teşekkür ediyorum. Bu arada 25 dakikaya varan süre içerisinde kamerasıyla bizlere yardımcı olan sevgili Recep abime de teşekkür ediyorum. Recep abi, bunlar da kayda geçecek. Doğuş Haber ailesine de bu vesileyle kayıtlı olarak hoş geldin diyorum. İyi akşamlar diliyorum herkese.
Allah razı olsun. Sağ olun.